Günaydın. <laughs> Köpek kulübesine bakar mısınız Allah aşkına? Örtümü silkelemeye çıktım. Bir de Moduğa yemeğini verdim. Duymadı beni. Şimdi havlama sesi geliyor. Kız bunlar galiba kalacak bunun içinde. <laughs> Sonuçta işe yarasın da. Odununu aldım. Kedilerin, köpeklerin mamasını verdim. Külümü döktüm, sobamı yaktım. Yeniden köpek tenceresine yemeği koydum pişmesi için. Çok iş yaptım ben. <laughs> Uyandığım zaman diyorum ki ya hemen yapma şu işleri. Cık, elimde değil. İşlevsiz dilimiz duruyor hala. Ona da sıra gelecek. Gelecek de gelecek. Siz suyundan mı içtiniz? Isıttım tavuk suyunu. Makarnalı. Küçük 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 küçük. Moduk. Yol yapımı devam ediyor. Şu duvara kadar yapsalar iş keşke. Bir şekilde yaptırmak için şansımı deneyeceğim. <laughs> Tipsizlere. Küçük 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 küçük. Moduk. Gel. Ay bu moduk var ya, dayak istiyor. Gideyim bakayım. Soğumadan içsin ya. Efendim için siz de. <clears throat> Kırağı görüyor musunuz? Burada sebze değil, ben bile yetişmem. Serasız olmaz bu iş. Göremiyorum ki kim var içinde. El salladım ama. Karanlık. Ya ben var ya insanları anlayamıyorum. Ben burada çöpleri topladım. Çöp atıyorlar yine. Neyse toparlayacağım şimdi ben. Sevmiyorum işte. Takıntılıyım. Yahu benim peşimde gezme. Hele ki plastiklerin doğada erimediği bir ortamda şu. Çekil. Ya benim alanıma bari atmayın. Aşırı takıntılıyım. Aa, burayı toparlamışlar, gördünüz mü? Taşları. <clears throat> Hadi bakalım. Ana yolumuz geliyor. Lan çekil. Düşürecek beni ya. Ay amele gibi de çıktım. Çöp de ta nerede?
Şu plastikleri de atmaz onlar. Şimdi ben bunları alayım da atayım. Çekil. Bugün pazar, herkes izinli demek. Bir cuma bir de pazar izin var. Ben şimdi müsaadenizle şunları toparlayacağım. Karşıdakileri kim toparlayacak? Bilmiyorum. Benim takıntım komik gelebiliyor bazen de herkese. <laughs> Ben modu aramaya çıkmıştım ama neyse. Neyse, yolumuz gördüğünüz gibi geliyor buraya doğru. Hadi bakalım. Ben modu da bulayım. <laughs> Elimde çarşafla çöp atıyorum. Görüşürüz. Bakın oğlum geliyor. Neredeydin? Neredeydin? Ellerim kirli. Çöp. Ses, sessiz ol. Anladım. Tamam. Tamam. Biraz sessiz ol. Şşt. Hadi gidiyoruz. Yemeğini ye sen. Gel. Gel, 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 gel. Hadi yemeğini ye. Soğumadan. Acık için ısınsın. Hadi gel, gel. Yemeğini ye. Heh, şap şup. Beğenmedin mi? Biraz sulu seviyorlar. Öyle tespit ettim. Rahat bırak çocuğu. <laughs> Var ya şu insanı deli ediyor. Çekil. Ya rahat bırak ya şunu. Bak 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 bak. Ne insanı ne hayvanı rahat bırakıyor. Ne insanı ne hayvanı rahat bırakıyor. Allah'ım ya Rabbim. O nasıl yemek? Oo. Kız yavaş yavaş. Şapur şupur şapur şupur. Bizim taraftaki yeşil e, şeyleri topladım. Aslına bakarsanız onların uyarılması lazım. Onların toparlanması lazım. Burada çöpçü kavramı yok ki. Çöpçü gelip toplamayacak. Allah yıllar içerisinde duracak da duracak o. Ya rahat bırak hayvanı, yesin yemeğini. Oh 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 oh, afiyet olsun.
Köy karşıda da var. Orası yolun kenarı herhalde. Geldiğimiz yolun. Şebek. Burada bu tarz iki tane kedi var. Duman rengi, cins. Bak şimdi blue da değiller tam. Ne oldu? Su- suyunu içiyor. Makarnasına gelince kapları değişmesi lazım da. Ben de yetişemiyorum hangi bir şeye iş yapacağımı. Bir de düşünüyorum ya uzun süre ne yap ne uygun oluru. <laughs> Diğer tencere mesela bazen ısıtabiliyorum, iyi oluyor. Ona genelde Simavlı'ya kullanıyorum. Simavlı kabı alıp götürüyor ya, öyle bir huyu var. Neyse. Görüşürüz. Sizi tutmayayım.